Ramazan bayramı heyecanı ilk olarak camilerde başladı. Allah. Vatandaşlar sabahın erken saatinde camileri doldurdu. Erken saatlerde İlkadım ilçesindeki büyük camiye giden vatandaşlar burada bayram namazını kıldı. Allah-u Teala, Allah-u Teala ve Allah-u sevgi Allah Allah ve saygınlığın, şey şey ülfat ve, ve muhabbetin. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de evet. lütfunda evet. benim ki